Pasliga'da gecenin maçında Akar Tekstil dokuz, Real Matiz iki. Maç sonu görüşlerinizi alalım arkadaşlar. Tebrik ederiz bu arada.
Teşekkürler. İyi bir maç oldu, keyifli bir maç oldu. Karşı rakibi tebrik ederiz. En önemlisi sakatlıksız bir maç oldu. Bundan sonraki maçlarda rakibimize de başarılar dileriz.
Tebrik ederiz, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Söz sende başkan.
Herkese iyi akşamlar diliyorum tüm Pasliga ailesine. Ee, kardeşlerimin ayağına sağlık. Ee, Kaptan Adem, e, Forvet'te Arif. Arif kardeşimiz bak özellikle dokuz numara formayı giydi. O, onu <laughs> özellikle belirtti bana. <laughs> İşin şakası. Hepsinin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Güzel maç oldu. Rakibimizi tebrik ederiz. E, mücadele ettiler. Tabii bizim burada e, Türkiye şampiyonu unvanıyla devam ettiğimiz bir lig burası. E, herkese başarılar diliyorum. Bundan sonrası playoff zaten. E, iyi olanın kazanacağı, Bursa'yı en iyi şekilde temsil edecek takımın kazanacağı bir playoff olsun, bir şampiyon olsun. Herkese başarılar Akar Tekstil ailesi olarak. Sevgiler.
Teşekkür ederiz. Söz sende kaptan.
Eyvallah. Söz kardeşim.
Erol kaptan.
Pasliga ailesine ben buradan iyi akşamlar diliyorum. Ee, uzun bir aradan sonra, beş aylık bir süreçten sonra e, bütün bir maç alalım dedik ve bu maçı da güzel, ciddi bir anlamda. Zaten biz her maçımıza ciddi bir şekilde çıkıyoruz. Yani burada e, en son maçta sakatlık yaşamıştım. Hala sakatım ama bizim isim önemli değil, kimin oynadığı önemli değil. Akar Tekstil adına oynayan kişi zaten her zaman yürekten oynayandı. Ee, ben bütün takım, e, Pasliga katılan takım arkadaşlarıma, yani e, takımlara başarılar diliyorum. Playoff'ları e, az kaldı zaten. E, biz her maça aynı ciddiyette çıkıyoruz zaten. Rakiplerimizi bekleyeceğiz.
Şunu ilave etmek istiyorum bu arada.
Buradan,
Erol lafını bitirsin.
buradan herkese ben iyi akşamlar diliyorum tekrar.
Teşekkür ederiz kaptan.
Arif kardeşimiz, Arif Fidan kardeşimiz Yalova'dan buraya geldi. Ama Emrah Mestan şuradan Yıldırım'dan buraya gelemedi. Ona da sevgiler sunuyoruz kardeşim.
A- aynen, aynen.
Arif'in ayağına sağlık. Gereğini yaptı geldi. Teşekkür ederiz. Bunların hepsini not aldık kenara.
Erol kaptan bu arada geçmiş olsun. Tebrik ederim tekrar. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hayırlı
Herkese iyi
İyi akşamlar.
akşamlar.
akşamlar.